Bazı videolarda sizlere çözüm önerilerini anlatırken sevgili dostlar yazın diyorum. Yazın. Olumsuz düşüncelerinizi, kafanızdan geçenleri, sıkıntılı hisleriniz, ne hissediyorsanız, bütün negatif düşünceleri, bütün olumsuz duyguları, kaygıları, endişeleri, öfkeleri, her neyse onlar sizi aşağı çeken düşüncelerle beraber özellikle o kriz anlarında kendinizi kötü hissettiğiniz, yalnız hissettiğiniz, baskı altında hissettiğiniz, sanki hiç başa çıkamayacakmışsınız gibi hissettiğiniz, eyvah yine geldi ne yapacağım dediğiniz o panik anında, o obsesif düşüncelerin hücumunda hissettiğiniz o kaygıları, endişeleri yazın diyorum. Çözüm önerilerinden bir tanesi bu ya. Şunu fark ettim. Yahu yazın diyorsun da internette de elbette ki bu tür tavsiyeler görebilirsiniz. Bazı makalelerde görebilirsiniz. Belki başka videolarda da bizim gibi size faydalı olmaya çalışan insanlar yazın diyordur. Fakat fark ettim ki yazsın ama yazdıktan sonra ne yapacak? Bu nasıl işe yarıyor? Bunu anlatmamışız. Bunu anlatmayınca da sonradan izleyenler mail atıyor veya mesaj atıyor veya yoruma yazıyor. Hocam dediklerinizi uyguladım. Siz yazın dediniz. Yazdım. E, biraz rahatlattı. E, yazdım ama yine devam ediyor. Hani biraz rahatlattı ya da devam ediyor veya yazdım hiçbir işe yaramadı. E peki nasıl yazacağız? Yazmak ne işe yarıyor? Bence bunun üzerinde durmak gerekiyor. İnsanların yaşadığı problemler ya kendileriyle ilgilidir. Yetersizlik duyguları vardır, değersizlik duyguları vardır. Geçmişte yaşanan olaylar, çocukluğumuzdan itibaren, ana rahminden itibaren maruz kaldığımız durumlar, irili ufaklı travmalar bizim zihnimizde bir takım düşünce kalıpları oluşturur. Davranışımızı etkileyen düşünce kalıpları oluşturur. Ve bu kalıplarla alışkanlık ede geldiğimiz davranışları yaşarız. Korkular, endişeler, hangi durum karşısında ne hissedeceğiz, hangi olay karşısında nasıl bir tepki göstereceğiz? Bütün bunların hepsi geçmişteki olayların bizde bıraktığı izlere göre şekillenir. Öyleyse bütün bu olaylardan dolayı kişinin ya kendisiyle problemi vardır. Kendini değersiz, yetersiz hissediyordur, suçlu hissediyordur, utanç içerisinde bir durumda, rezil bir durumda hissediyordur. Veya kişinin dünyayla, diğer insanlarla ilişkilerinde problem vardır. Diğer insanlarla doğru bir bağ kuramıyordur. Onlardan kaçınıyordur. Onlar arasında kendini iyi hissetmiyordur. Onları üstün, kendini aşağı görüyordur. Onlarla bir eşit ilişki geliştiremiyordur. Ailesi de olsa en yakınlarından en uzağına kadar özetle diğer insanlarla kendi arasında ciddi sıkıntılar yaşar ve buna bağlı problemler yaşar. Ve bütün bunlardan dolayı, geçmişin bu etkisinden dolayı kendisini kötü hisseder, kendisini değersiz hisseder. İkinci aşamada diğer insanlarla ilişki kurmada çok ciddi sıkıntılar, iletişim kurmada çok ciddi sıkıntılar yaşar Ve elbette ki bu geleceğe yansır ve geleceğiyle de ilgili ciddi kaygılar besler. Öyleyse bu üç kutbu özetleyerek aslında bütün kaygıyla bağlantılı, üzüntüyle bağlantılı, depresif düşüncelerle bağlantılı, öfkeyle bağlantılı durumlara bir genel çerçeve çizmiş oldum. Bir üçlü sac ayağı gibi düşünün. Bir, insanın kendisindeki değersizlik duyguları, geçmişte yaşadıkları olaylardan kaynaklanan. İki, kişinin kendisi dışındakilerle yolunda gitmeyen sıkıntılı, problemli, kaygılı iletişim ve ilişki durumları ve kişinin geleceğine yönelik yaşadığı sıkıntılı, kaygılı, çaresizlik duyguları, ümitsizlik duygularından ibaret bir üç manyetik alan. Yani insanın kendisini sağlıklı, psikolojisi sağlıklı bir birey olarak konumlandırmasını bu üç olumsuz negatif manyetik kutupla böylece özetlemiş olduk. Ve bütün bunlara karşı en çok önerilen, benim de çok önerdiğim yazın. Çözüm yolu olarak yazın. Duygularınızı, düşüncelerinizi, üzüntülerinizi, kaygılarınızı, kriz durumlarınızı, her ne hissediyorsanız, çıldıracakmış gibi mi hissediyorsunuz? Çaresiz mi hissediyorsunuz? Sanki çok kötü bir şey olacakmış gibi mi hissediyorsunuz? Bu kaos hiç bitmeyecekmiş gibi mi hissediyorsunuz? Harfiyen ne hissediyorsanız, bölük pörçük de olsa, parça parça da olsa yazın diyorum. Şimdi bu yazmaya elbette ki bir vakit ayırın. Kriz esnasında yazamıyorsan bile bittikten sonra neler hissediyorsan onları o soyut bölgede bırakma. Kağıda geçir. Kağıda geçir diyorum ya, birisi sorabilir. Cep telefonuna yazsam olur mu? Olur. Bilgisayara yazsam olur mu? Yaz da istersen Mısır papirüsüne yaz. Cep telefonuna yaz. Yaz. Nereye yazdığın mühim değil. Önemli olan kafanda soyut bir biçimde geçen o hızlı olumsuz düşünceleri, o hissettiğin, seni kıskıvrak saran ve sıkıştıran olumsuz duyguları somut bir şekilde karşına alabileceğin bir yazıya dönüştürmen. Olduğu gibi yazman. Peki yazdıysan ne yapacaksın şimdi? Hocam yazdım, biraz hafifledim ama daha devam ediyor veya yazdım işe yaramadı diyenler. Yazdıktan sonra öyle onu atmak yok. Şöyle bir sakinleştikten sonra, onu yazarken zaten biraz sakinleşirsin bu arada. Farklı renkte bir kalem al ve yazdıklarını oku. Yazdıklarını okuyarak otopsi yap. Nasıl bir otopsi biliyor musun? Söyleyeceğim şimdi adımlarını. İnsanlar problem hissettiklerinde, sıkıntı hissettiklerinde zihinlerinden bir sürü otomatik telkin geçer. Otomatik düşünce geçer. Ve bu otomatik düşünceleri analiz etmekten yoksun olduğu için, o esnada duygunun içinde, olumsuz duygunun içinde kaybolduğu için sadece onun sıkıntısını ve kaosunu hisseder, acısını yaşar. İşte yazdıktan sonra kişi zihninde nasıl bir zihinsel çarpıtma, gerçekle hiçbir alakası olmayan bir düşünce sistemine otomatik telkin sistemine sahip olduğunu göremez. Bunu görmenin en güçlü yolu yazmaktır. Nasıl zihinsel çarpıtmalar? Eğer sen sürekli kendini kötü hissediyorsan, sürekli mutsuz isen, sürekli korku girdabında savruluyorsan, sürekli kötü bir şey olacağından endişe ediyorsan, kaçınma davranışları, sürekli kendine yönelik kötü bir bakış açısına sahipsen, olaylara yönelik kötü bir bakış açısına sahipsen, olacaklara yönelik kötü bir bakış açısına sahipsen, olumsuz bir bakış açısına sahipsen, bunun genel olarak gerçekle hiçbir alakasının olmaması gerekir. Ve bunun senin düşüncelerinde nasıl yer aldığını tespit edeceğiz şimdi. Bir, yazdıktan sonra sakinleştin mi sevgili dostum? Eline farklı renkli bir kalem alacaksın. Önce şu andaki durumunla ilgili olmayan cümleleri bir tespit edeceksin. Yani şu andaki durumunla ilgili olmayan, gerçekleşmemiş, sadece ve sadece varsayım yaparak zihninde tasarladığın, senin kendini kötü hissetmene sebep olan o otomatik telkinleri bir çiz ve yanına yaz varsayım. Yani gerçekleşip gerçekleşmeyeceği belli değil. Şu anki ve yakın gerçeklikle alakası yok. Şöyle gibi: halam erkek olsaydı, bıyıklı olsaydı çatık kaşlı bir adam olurdu ve ben ondan korkardım gibi karikatürize ederek söylüyorum. Bir, halanın erkek olarak doğmuş olduğunu düşünmek bir varsayım. Yani bir gerçeklik olan ve olması muhtemel gerçeklikle alakası yoktur. Veya ben eğer ileride bir başka şehre gidersem yeni insanlarla tanıştığımı düşünelim. Onların karşısında yine kendimi kötü hissederim. Onların karşısında onlarla, yeni insanlarla tanıştığımı düşünelim. Yeni insanlarla tanıştığımı varsayalım. Burada da bir varsayım vardır. Öyleyse ilk yapılacak hamle, otopsinin ilk hamlesi şu anda ve yakın gelecekte olması muhtemel gerçekliğin dışında zihnindeki varsayımsal düşünceleri kendi yazdığın notlarında tespit etmek ve çizip yanına bunlar varsayım demek. Öyleyse gerçekle alakası olmayan bir varsayımsal zihnindeki bir senaryoya dayanarak kendini kötü hissediyorsun. Bunu fark etmek ve bunu yazarak bunları tespit etmeye devam etmek senin kontrolü ele alma gücünü yükseltir. Demek ki varsayıma göre düşünmek, zihnindeki senaryolara göre şu anını berbat etmen anlamına geliyor. Bunu tespit ettikçe bu zihinsel hatayı, bu zihinsel çarpıtmayı, bu bilişsel hatayı bir süre sonra terk etmeye başlama olasılığın yüksek olur. Bir diğer husus ya hep ya da hiç düşünmek. Ya hep ya da hiç. Yani siyah beyaz. Hiç gri bir alan varsaymadan, esnek olmamak. Varsayalım ki öğrencisin. Yetişkin öğrenci veya genç öğrenci fark etmez. Diyelim ki herhangi bir sınavdan biraz düşük not aldın. Notlarını yüksek tutmaya çalışıyorsun, bir amacın var ama bir dersten biraz düşük bir puan aldın. Düşük puan aldın diye bir dersten, ben bu dersten kötü puan aldım, demek ki ben çok başarısız bir insanım Gibi kendinle ilgili olumsuz kesin hükme varmak bu bahsettiğim siyah beyaz ya hep ya hiç zihinsel çarpıtmasının bir örneğidir. Bunu yazdığın zaman bu tarz düşünceler varsa ya hep ya hiç tarzında kendimi kötü bir kesinliğe mahkum etme şeklinde yaz. Bu anlattığım maddeleri o yazdığın metin içerisinde bu şekilde ele. Bunlar seni kaygılara, endişelere, üzüntülere karşı güçlü kılar. Çok merak ediyorum neler yapacaksınız. Bu anlattıklarım çerçevesinde olumsuz düşüncelerinizi, sıkıntılarınızı, psikolojik probleminiz ne olursa olsun bu sistem işe yarar arkadaşlar. Çok temel bir şeydir. Merak ediyorum neler bulacaksınız, neler yazacaksınız. Olumlu bir noktadan durup kendinize karşı, olumsuzluğa karşı kendinizin avukatı olmak gibi bir süreç bu. Gücü ele alma alıştırması, kontrolü ele alma alıştırması. Bir diğer durum, biz düşünürken, olumsuz düşüncelerin anaforunda kıvranırken fark etmeden her şeyi büyük bir felaketmiş gibi algılarız. Bir iş müracaatında bulunmuştur. Bir iki yere C V göndermiştir. Bir hafta, iki hafta geçmiştir. Olumlu bir cevap gelmemiştir. Ben hiçbir zaman iş bulamam. İş yok ki zaten. Kimse bulamaz. Hiçbir zaman iş bulamam. Demesi gerekiyor ki aslında birkaç iş yerine müracaat ettim ve henüz şu ana kadar bir cevap, olumlu ya da olumsuz bir cevap gelmedi. Bu hiçbir zaman iş bulamayacağın şeklinde bir felaketleştirmeye yol açmamalı. İşte demek ki yazdığın cümleler, duygu ve düşünceler içerisinde bir başka noktaya bakman gerekiyor. Ben hiçbir zaman iyileşemeyeceğim, bu böyle devam edecek. Bu kendine karşı otomatik düşüncelerle çoğu zaman yaptığım bir haksızlık ve kendini aşağı çekme davranışıdır. Otomatik telkinler. Yazdıktan sonra göreceksiniz ki bu zihinsel çarpıtmalardan epey bir var. Meğer kendi kendinize ne kadar kötü muamele yapıyormuşsunuz da farkında olmadan işte bu yazma onu belirleyecek. Bakın kaygılarla, üzüntülerle baş etmeyle ilgili yazma konusunu sadece açımlıyorum. Bir diğer nokta, yaptığın olumlu şeyleri küçümsemek ya da görmezden gelmek. Zihinsel çarpıtmalardan bir tanesi. Şöyle bir şey olabilir. Diyelim ki sosyal fobisi olan bir arkadaşımız çalıştı ve hatta diyelim ki benimle çalıştı. Ben de ona destek oldum ve ona bir sunum yapması bağlamında bir hedef belirledik onunla ve o hedef doğrultusunda ben ona destek verdim diyelim ki ve o da gitti sunumunu öncekinden daha iyi bir durumda yaptı. Peki geldiğinde soruyorum. Nasıl geçti? Ee, bilemiyorum ki işte anlattım geldim. Peki öğretmenin not verdi mi? Evet. Kaç verdi? yüz verdi. Peki beğenildi mi sence? Sınıftakiler alkışladılar. Oo, tebrik ederim, gayet iyi geçmiş galiba. E ama o kolay bir konuydu. Her zaman böyle olacak mı ki? Kolay bir konuydu. Onu herkes öyle yapar. Şimdi eline bir odun al, kendi kafana vur. Çünkü bir insan verdiği emeği olduğu gibi hakkaniyetiyle görmeli.
Kendine karşı adil olmak zorundasın. Yazdığın o yazılarda gör bakalım yaptığın olumlu şeyleri, sahip olduğun olumlu durumları küçümsüyor musun? Veya hiç bahsetmiyor musun? O zaman otur, hayatındaki olumlu şeylerin de listesini yap. De ki bunlar da var. Tutunacak dalım var. Bunlar da var de. Demek ki olumlu şeyleri ne yapmak? Küçümsemek. Genelleme yapmak. Az önce söylediğim örnekler arasında birbirini içeren elbette ki var ama benim maksadım dedik ya, sizin o kafanızda dönüp duran negatif telkinlerinize bir otopsi yapacağız dedim ya. Verdiğim örnekler birbirini içeriyor elbette ki. Sonuçta hızlıca geçen düşünceler bunlar ve bunlar zihinsel çarpıtmalar, kötü telkinler. Bunları ayıklayıp temizlemek gerekiyor. Bir örnek durum içerisinde birkaç tanesi olabilir. Genelleme derken mesela diyelim ki konuşurken dilin sürçtü. Dilin sürçtü diye ben zaten her şeyi berbat ederim şeklinde bir cümle varsa bu da genelleme yoluyla gerçek dışı bir zihinsel çarpıtmaya tekabül eder. Gerçek dışı bir cümledir. Tam bir zihinsel çarpıtmadır. Dilin sürçmüştür. Ben de işim gücüm konuşmak olduğu halde bazen konferanslarda, eğitimlerde bazen bir kelimeyi söyleyemeyebiliyorum. Hatta burada Ömer Baba şahit oluyor. Bir durup nefes alıyorum. Diyorum ki bu kelimeye takıldım, söyleyemiyorum diyorum. Şimdi bir kez bir kelimeye takıldım diye ben zaten her şeyi böyle berbat ederim şeklinde bir genelleme yapmak, sanki bu her zaman olan bir şeymiş gibi her şeye bulaştırmak çok kötü bir zihinsel çarpıtmadır. O zaman yazdığın yazıya bak bakalım. Bu şekilde genellemeler var mı? Bir kez düşmüşsündür, bir kez ayağın tökezlemiştir. Ben zaten doğru düzgün yürümeyi beceremem gibi bir hükümle bir kezlik bir durumu genelleştirmişsen hemen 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 kaleme al ve çiz. De ki haksızlık. Burada olumsuz bir genelleme var. Bir diğer nokta zihinsel çarpıtmalardan, mantık hatalarından yaygın olan otomatik kötü telkin. Zihin okuma. Şimdi herkes benim hakkımda kim bilir ne düşünüyordur diye başlayıp başka insanların kendisini komik bulduğu, başka insanların kendisini yetersiz bulduğu, başka insanların kendisini çirkin bulduğu noktasında oturup karşılaşması muhtemel insanların sanki zihnini okuyormuşçasına onlar adına düşünce üretip sonra kendi ürettiği düşünceden kendini aşağı çeken, aşağı bastıran bir kötü telkin mekanizması, otomatik düşünce mekanizması. Buna zihin okuma diyoruz. Yazdıklarına bak, başkalarına atfettiğin, benim hakkımda böyle düşünebilirler, benim hakkımda kötü düşünürler, beni eleştirirler, beni başarısız, yetersiz bulurlar şeklinde onların haberi olmadan başkalarına atfettiğin düşünceler varsa onları da çiz. De ki zihin okuma. Ben başka insanların aklının içinden geçenleri nereden bileceğim ki? Bu da varsayıma benziyor biraz, değil mi? Benim hakkımda böyle düşünüyorlardır varsayımı. Ama bu zihin okuma diye ayrıştırıyoruz ki bir yerden kaçarsa öteki taraftan yakalayasınız. Demek ki ben size sıkıntı, panik, üzüntü, öfke durumunda hissettiklerinizi, aklınızdan geçenleri yazın derken yazdıktan bir süre sonra, sakinleştikten sonra alın ve Ne şekilde o negatif düşüncelerin ne şekilde oluştuğunu, ne şekilde bir olumsuz mekanizmaya sahip olduğunu bu anlattıklarımla analiz edin ki gücü, kontrolü adım adım ele alasınız. Bunu da bir sefer değil, üç sefer değil, tamamen bu düşüncelerin hızlı biçimde, otomatik bir şekilde gereksiz, olumsuz, zihinsel çarpıtma olduğunu gezerken, dolaşırken zihinsel olarak fark edecek seviyeye gelinceye kadar bunu yapmaya devam edin. Hadi bakalım. Bakın, yazın. Psikolojik sıkıntılarınızı yazın kaidesini açımladım, açıkladım. Yazın diyorum ya, her şeyi bir bilinçaltı akışla, sansürsüz, bu olmaz, bu ayıptır, bu yanlıştır, bu doğru değildir gibi bir elemeye veya sansüre asla başvurmadan o anki anlarda ne hissediyorsan, ne düşünüyorsan, ne geçiyorsa aklından olduğu gibi yazacaksın. Sevgili dostum, olduğu gibi nasıl geldiyse öyle yazacaksın. Sakinleştikten sonra ona bakacaksın. Böyle yazacaksın. Bu kadarını yaparsanız çok işinize yarar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.